Umut. Anneciğim biz şimdi buradan gelen trene bineceğiz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım trene gidiyoruz biz, yaşasın. Bu trene bineceğiz şimdi. Bu tren gidecek, bir daha tren gelecek, ona da biz bineceğiz. Evet aşkım, ona da biz bineceğiz. Umut, trene bineceğin için heyecanlı mısın oğlum?
Ne? Evet.
Ya çok mu heyecanlısın? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi Umut bebek arabasına bindi. Trene gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Evet, oradan geçecek. Biz ona bineceğiz.
Oradan geçeceğiz. Yine bineceğiz.
Evet.
Evet.
Umut çok az kaldı aşkım.
Hı?
Çok az kaldı trene gelmemize.
Aha. Aha.
Evet, çok az kaldı. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yaşasın.
Ben gidiyorum.
Annem. Evet, buradan şimdi geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Ondan sonra trene bineceğiz. <clears throat> Asansöre binelim mi aşkım?
Evet.
Hadi arabadan inelim artık. Trene bakacağız şimdi. <laughs> Zıp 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 zıp. Umut asansör geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, geldi, geldi. Gidiyoruz. Bindik, bindik. Bak şimdi nasıl yukarı çıkacağız aşkım. Nasıl yukarı çıkacağız annem, bak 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 bak. Hop. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Geldik. İşte trenlere geldik. Yaşasın.
Geldik.
Evet. Koş bakalım, koş.
Geldi. Geldi.
Şimdi tren gelecek, trene bineceğiz.
Evet.
Tamam, çok uzağa gitmeyelim anneciğim. Elimi tut. Dur, burada bekle sen. Şimdi oradan tren gelecek anneciğim.
Lalat.
Heh.
Lalat.
Raylar, evet.
Mutlu lalleri var.
Evet, evde treni var Umut'un. Oyuncak treni var, rayları var.
Yok. Burada da zaten tren var.
Burada da gerçek trenler var.
Bebeğimi düzeltelim anneannem. Dur bebeğim bak. Yakası.
Tren geliyor annem. Dur, bekle.
Tren geliyor.
Geliyor, geliyor, tren geliyor, yaşasın. Gel gel, şurada dur. Şurada dur annem sen.
Tren geliyor.
Bak bak geliyor orada orada.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Gel hadi gel hadi.
Gel tren gel gel. Hadi biz binmek istiyoruz artık.
Gel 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 gel. Hadi gel.
Çok heyecanlıyız değil mi anneciğim?
Gel gel hadi.
Geliyor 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 tren geliyor. Gel tren gel gel gel. Bineceğiz biz sana, gel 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 gel. Geldi. Anneciğim tren geldi Umut. Aşkım tren geldi. Bakalım biz nereye bineceğiz? Hadi gel biniyoruz. Dur abiler insin. Geç anneciğim. Nerede duralım aşkım?
Şimdi
Evet ama elimi bırakma düşersin aşkım. Trene bindik annem.
trene bindi, oyuncak
Evet. Oyuncakçıya gidiyoruz evet anneciğim.
trene bindik.
Trene bindik annem. Gidiyoruz bak gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Di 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 di. Di di di.
Burada da anneannemiz var değil mi?
Eh?
Burada anneanne.
Bu da anneanne.
<laughs>
Bu da anneanne.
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 Şimdi ineceğiz. Umut. Şimdi ineceğiz anneciğim biliyor musun? Geldik. İniyoruz.
Geldik.
İniyoruz. Evet yaşasın. Şimdi biz oyuncakçıya gideceğiz. Oyuncakçıda da tekrar video çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.